Sayın Elazığ Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları teklif ulaşmıştır. Önerilen adaylar: Sencer Selmanoğlu İl Teşkilat Başkanımız, Sayın Burcu Tüver İl Kadın Kolları Başkanımız, Sayın Emre Burak Kürüm İl Gençlik Kolları Başkanımız. Etmeyenler kabul edilmiştir. Zalime asla boyun eğmeyen haktan hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz. Mustafa İl Başkanımız.
Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını kutladık. Türkiye yüz yıldır kendi istiklaline ve onuruna sahip çıkarken bu bölgenin de en büyük istikrar ve güven unsuru. Milletimizin mücadelesi, irfanıyla kurulan bu cennet vatanımız bize şehitlerimizin emaneti. İşte al bayrağımız kırmızı rengini şehitlerimizin kanından alıyor. Sevgili kardeşlerim, bugün Elazığ'dayız. Devlet ve millet bilinci en yüksek şehirlerimizden bir tanesi. İçinden geçtiğimiz bu sürecin hassas sürecinde bence en iyi okumasını yapacak şehirlerden bir tanesi hiç şüphesiz Elazığ. Sevgili kardeşlerim, terör belası başta olmak üzere kronik sorunlarımızı çözmek, kardeşliğimizi daha da pekiştirmek, Türkiye'yi Allah'ın izniyle kardeşlik ekseninde daha da büyütmek için bugün önümüzde adeta tarihi bir fırsat bulunmakta. Şunun bir kez daha altını çizmek isteriz. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi bizim muhatabımız aziz milletimizdir. Milletimizin de artık Türkiye'nin terör kamburundan kurtulması, dünyada ve bölgemizde yaşanan istikrarsızlıklardan uzak kalması noktasında gerekli adımların atılmasını desteklediğini biliyoruz. Biz bütün unsurlarımızla, bütün renklerimizle bir ve bütünüz. Bayrağımız Vatanımızı, ülkemizi, istiklalimizi tanımlarken başka hiçbir kimliği ifade etmeye ihtiyaç duymayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi bu cumhuriyet inancı, düşüncesi, yaşam biçimi, hayat tarzı her ne olursa olsun kendisini bu vatana, bu millete, bu topraklara ait hisseden herkesin, her bir ferdin cumhuriyetidir. Bugün dünyanın en büyük sorunlarının yaşandığı bölgemizde barış, huzur ve istikrar adası olan ülkemize yönelik saldırıları görüyoruz. Sevgili kardeşlerim, biz bin yıldır bu topraklarda birlikte yaşadık. Kardeşliğimiz her geçen gün daha da büyüdü. Ama ne zaman ki Türkiye'nin çok daha büyük bir geleceğe doğru yol aldığını gördüler, aramıza fitne tohumlarını sokmaya çalıştılar. Bakın, ben Ağrı Doğu Beyazıtlı bir annenin, bir Kürt kökenli annenin evladıyım. Babamsa Fethiye'nin Yörük Türkmenlerinden. Annem Kürt, babam Türk. Bizim milletimizin neredeyse yarısında böyle aileler, böyle evlilikler mevcut. Biz adeta etle tırnak gibiyiz, ayrılamayız. Biriz, beraberiz, kardeşiz. İçinden geçtiğimiz bu çok önemli dönemde de her zamankinden daha fazla kardeşliğimizi pekiştirmeye ihtiyacımız var sevgili kardeşlerim. Allah'a şükür yirmi iki yıldır AK Parti iktidarında Türkiye, dünyanın en büyük süper güçleri denen süper güçleri dahi dize getirecek bir güce ulaştı. Allah Sayın Cumhurbaşkanımızdan razı olsun. Onun dünya liderliği sayesinde bugün dünyanın neresine gidersek gidelim, göğsünü dimdik yürüyen, özgüvenle yürüyen, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olmaktan büyük onur duyan kardeşlerimiz bizi dünyanın her yerinde buluyorlar. Ve diyorlar ki artık ben Türk vatandaşıyım demek, Türkiye'liyim demek çok büyük bir onur vesilesi. Türkiye artık eski Türkiye değil sevgili kardeşlerim. Bize bundan sonra düşen de bu iklimde her zamankinden daha fazla birbirimizi kucaklamak. seksen beş milyon insanımızla kucaklaşmak. yirmi iki yıldır kurulduğumuz günden bu yana biz bunu hep yaptık, yapmaya da devam edeceğiz.